Bugün sizlerle
Ravza bak, hepsini alırım elinden. Hangisini tercih ediyorsun?
biz başka bir yere, arkadaşlar başka odaya geçtim. Sesini duyamadım da. Bir tane aldım. Tamam. Bir tane gong aldım. İçinden bir tane aldım. <laughs> Neyse. Jelibon aldım diş. Bunun adı Yuppo. Bunun adı da Gong'muş. Bir tane de şöyle lollipop aldım. Deniyoruz hepsini. Tüm tane deneyelim. İlk hangisine başlayalım? Hadi Allah'ın dediği yapalım. Allah'ın dediği olur. Peygamber sözü dinlenir. Bismillahirrahmanirrahim. Gong çıktım. Hadi gong'u tadalım. Bir sırık alıp bırakacağım. Çünkü tatlarına tek bakıyoruz. Tadı mükemmel. Alın. Ben baharatlı aldım. Hardallı yani. Neydi? Aklım gitti. Bunun acılısı da var, sadesi de var. Allah'ın dediği olur. Peygamber sözü dinlenir. Jelibon çıktım. Yuppo. Yuppo. Açalım. Merak ediyorum ben. Bunun daha neleri gelecek daha. Biz daha çok şey dinleyeceğiz. Yeni eve gittiğimizde o bakkaldaki şeyleri de dinleyeceğiz. Dişimin yarısı gitti. Bu arada dişim sallanıyor. Bir akşam elmayı yerken kıt diye sallandı. Elma zorla yiyorum. Kaka. Siz hissedemiyorsunuz. Ama ben hissediyorum. Son olarak bu kaldı. Bunu denedim aslında. Ha, sizlerle bu şeyini deneyelim. Allah. <laughs> Tek şey Allah'ın dediği mi yapacağız biz yine? Arkadaşlar maalesef bu açılmıyor. Neyse başka videoda deneriz bunu.
Sonra abone olmayı unutmayın ha. Bakın. Bonga. Bu videomuzda, video diyorum, shortumuzda böyle de ama kombinim çok güzel. Okul üstünü çıkardım ben de. Şimdi hocam okullar başladı, ben çok mutlu olamadım çünkü size video atamıyorum. Alacağım. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye.